Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ford'un elektrikli araçlar teknolojisinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle hangi seçenekleri var, hangi elektrikli ya da hibrit tipi hangisine hitap ediyor, onlarla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar 4 farklı, 3 farklı hibrit, bir de tam elektrik olmak üzere şu an 4 farklı elektrikli araçlarla ilgili bilgi veriyor olacağım. İlki Mild Hibrit diye geçen, Türkiye'de hafif elektrikli olarak geçen araç segmentimiz. Bu nedir, ne işe yarar, ne şekilde, hangi araçta kullanılır? Öncelikle biraz ondan bahsetmek istiyorum. Şu an bizim gelecek olan Puma aracımızda kullanacak bu özellik. Hafif hibrit şu anlama geliyor. Araca ekstra bir elektrik motoru olmuyor. Sadece bir akümülatör oluyor ve aracın ilk kalkışında aküden aracın ilk hareketini, ivmesini alarak hareket etmesini sağlıyor. Bu da bize toplamda araç özelinde yaklaşık %10'a yakın bir yakıt tasarrufu sağlıyor. Dışarıdan herhangi bir şekilde kabloyla şarj etmeniz gerekmiyor. Çünkü frene bastığınızda rejeneratif şarj sistemi sayesinde akü doluyor ve tekrardan hareket ettiğinizde bu enerjiyi kullanabiliyorsunuz. Mild hibrit yani hafif hibritte. İlk bahsetmek istediğim buydu. İkinci bahsedeceğim özellik full hibrit. Tam hibrit olarak da geçiyor. Bunun mild hibritte yani hafif elektrikli ile en büyük farkı şu. Arkadaşlar aynı zamanda araçta bir de elektrik motoru bulunuyor. Bu elektrik motoru aracı tamamen elektrik motoruyla da götürmesini sağlayabiliyor. Örnek veriyorum, aracınız full elektrikli, full hibrit bir araç. Bununla birlikte işinizle eviniz arasında ortalama 40 kilometrelik bir yer var. Ve bunu sadece tam elektrikli olarak gidip gelip kullanmanızda fayda sağlıyor, yarar sağlıyor. Bu arada tüm araçlarımızda otomatik start stop elektrikli olduğu için mevcut ve kompresör yok araçlarda. Bunun yerine akümülatörden 48 voltluk aküden aldığı elektriği ve enerjiyi kullanıyor. O nedenle gerçekten çok faydalı bir teknoloji. Onun haricinde vermek istediğim diğer teknik bilgilerden biri de frene bastığınızda akülerin şarjı olması balata ömrünüzü, disk ömrünüzü de uzatıyor. Böyle bir faydası ve avantajı var. Diğer vereceğim bilgi, araç bakımlarında herhangi bir değişiklik olmuyor. Yine binek araçlarımız 15.000 kilometrede veya bir yılda bir bakıma gelmesi gerekiyor. Çünkü ikisinde de yine motor var. Sadece birinde aynı zamanda akü var. Aracın motorunu destekliyor. Diğerinde akü artı elektrik motoru var. Tamamen aracı elektrik motoruyla, elektrik gücüyle de ivmelendirmesini sağlıyor.
İki hibritten bahsettim arkadaşlar. Mild hibrit ve full hibrit. Diğer bahsedeceğim özellik plug-in hibrit. Plug-in hibrit de şu işe yarıyor. Aslında araçta yine bir motor ve yine bir elektrik motoru var. Burada aracın aküsünü dışarıdan bir kabloyla şarj edebiliyorsunuz. Yani herhangi bir yere evinizdeki prizden bile bunu şarj edebiliyorsunuz. Dışarıdan bir kabloyla aküyü şarj edip elektrik motoruyla ivmelenmesini ve hareket etmesini sağlayabiliyorsunuz. Plug-in hibrit özelliğinde. Mild hibrit'e göre menzili daha fazla olan bir araç. Son bahsedeceğim özellik de tam elektrikli araçlar. Şu an bizim Mustang Mach-E modelinde kullanılan tam elektrikli araçlar. En son yapılan testlerde tam full şarjla, %100 şarjla yaklaşık 807 kilometreye kadar bir menzile sahip oldu. Ciddi bir kilometre yapıyor tam dolu elektrikli modunda. Onun haricinde tam elektrikli olmasının birkaç farklı özelliği var. En büyük şeyi emisyon, sıfır emisyon. Sadece elektrik motoru var, sadece şarjla gidiyor. Herhangi bir motor yok araçta, herhangi bir emisyon da çıkartmıyor. Çok sessiz araç olduğu için rüzgar ve lastik sesini içeri daha fazla alıyorsunuz. Çünkü bir gürültü yok, duyacağınız bir motor gürültüsü yok. Onun haricinde şu an için elektriklerle ilgili çok kısa ve hap bilgileri verdim. Onun haricinde çok kısa bir şey daha bahsetmek istiyorum. Mild hibrit teknolojisi, yani hafif hibrit teknolojisi tahminimize göre 4-5 yıl içerisinde tüm otomotiv sektörünü kaplayacak ve çoğu araç buraya geçecek. Ve bu geçiş şu şekilde olacak. Hem normal dizel benzin motorları olacak, hem mild hibrit teknoloji dizel benzin motorları olacak. Yavaş yavaş bir geçiş olacak. İkisi bir anda satılmaya başlayacak. Bir dönem sonra benzin ve dizel motor ortadan kaldırılıp sadece mild hibritli benzin ve dizel motorlar kullanılacak ve satışa dönecek. Ford'un amacı da 2030 yılına kadar bütün binek araçlarını elektrik tabanlı üretip satmasıdır. Bununla ilgili bilgi vermek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sağ olun.